Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, birkaç tane arı aldık hayırlısıyla. Bir hobici arılarını satıyordu, aldık. Şimdi onları aktaracağım kendi sandıklarıma. Arıyı alırken neye dikkat edeceğiz? Bir de nasıl aktaracağız? Ne zaman kaldıracağız? Onu anlatmaya çalışacağım inşallah. Bismillah. Kapağını açtık. Bizim körük de sönmüş. Arkadaşlar ne fayda? Arılar çok saldırıyor. Bal akımı kesildiği için Baran Efendi al şunu bir sık da yansın. Evet arkadaşlar. Arı da gelip konuyor üstüme ama sokmuyor. Hareket yapmazsan bir şey olmaz. Bu besleme kabıymış. <laughs> Büyük besleme kabı kışın iyi oluyor arkadaşlar. Evet, bismillah. Şeyimiz de burada. Demirimiz. Evet. Şimdi hafif duman vereceğim. Arkadaşlar dumanı da organik şeyleri kullanırsanız defne yaprağı gibi, portakal kabuğu gibi, ceviz kabuğu, bu tür şeyler iyidir. Bismillah. Ve defne yaprağı, ceviz kabuğu, bunlar iyidir. Arı, biti öldürür. Ben bu arıları kontrol edeceğim. Satın aldım tabi. Dün baktım da nasıl bir arı alacağımızı diye de kontrol edeceğim. Bak, arıyı aynı şekilde arkadaşlar dizmek zorundayım. Şimdi bu çerçeveyi buraya aldım. Bu sandığı aşağı indireceğim. Bunun bir de altlığı yok. Bismillah. Bizim sandığı buraya koyacağız. Evet. Bu şekil en azından ne yapmış oluruz? Arı geldi mi buradan içeri girer de strese girmez arkadaşlar. Yoksa hem daha çok saldırır hem de strese girer yani. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bir oğul. 4 çıtalık bir arı.
Şimdi hobici olunca, acemi olunca arıya bakamamış. Mevsim biraz erken olduğu için biz bu arıları iyi bakacağız. Anası zaten yumurtlamış. Balı da var. Şöyle sırlamış zaten. Yani önemli olan anasının genç olması arkadaşlar. Zaten sırlı. Görüyorsunuz şuradan. Burayı da balı kapatmış yani arkadaşlar. Eşek arıları da saldırmaya başladı artık. Evet. Gayet iyi. Yalnız da anayı göremedik. Yani anası olduğu kesin de. Evet arkadaşlar. Böyle sırayla alıp kendi sandığımıza aktarıyoruz. Bit, hastalık alırken hastalığa dikkat ediyorsunuz. Çünkü götüreceksiniz, kendi arılarınıza da bulaştırırsınız. Arkadaşlar, arıda günlük yumurta da var. Bal akımı kesilmiş ama arıda bal olduğu için arkadaşlar. Evet. Yalnız arkadaşlar, siz yaparken bu tür işi sakın maskesiz yapmayın. Yani tehlikeli. Arı size nasıl davranır belli olmaz. Arının bir zamanı var, sistemi var. Arı sınırlı olur. Bal akımı olmaz, aşırı sıcak olur. Arı saldırgan olur o zamanlar. Evet arkadaşlar, 3 tane çerçeveden balı da var. Günlük yumurta da var. Bunları aktarırken de şeyi göremedim. Ne fayda, anayı da göremedim ama günlük yumurta olduğuna göre ana var. Çünkü günlük yumurtalar dik durur arkadaşlar. Bazen 3 günlüktür, sen bir günlük sanarsın. Yani bugün attığı yumurtalar var, dün attığı yumurtalar var. Dik, dik duranlar günlüktür. Öbür türlü yattıysa yere 2 günlük, 3 günlük arkadaşlar. Anasını göremedik. Ne fayda. Zayıf olduğu halde bile göremedik. Bu son çıta duvara dayayacağız bunu. Ben akşam bu arıyı kaldıracağım inşallah. Tekrar kontrol edeyim. Anaya bakayım.
Evet. Anası görünmüyor Baran Efendi. Bazen analar saklanır kardeşlerim. Yani bazenler değil yani ortalama hepsi öyle yani. Bir de kimisi boyar ya. Ben boyamaya karşıyım. Boyamam. Daha önce boyadım yani tecrübe edindiğim için boyamıyorum. Anayı biraz orada bulsak arkadaşlar boyamam yani. Evet. Anayı göremedik. Şimdi şöyle bir sorun da var burada arkadaşlar. Ben dün akşam biraz arı burada kaldırdım. Aldım götürdüm. Burada dışarıda kalan, mesela akşam götürüyorsun. Arı <clears throat> bal almaya gidiyor ya tarlaya. Tarlacılar bazen gece kalıyor. Gelemiyor. Karanlık çöktüğü yerde orada kalıyor. Öbür sabah geliyor. Eğer tabi herhangi bir hayvana yem olmazsa öbür sabah geliyor. Buradan dışarıda kalan arılar da giriyor içeri. Evet. Yoğun bir şekilde içeri girerlerse arkadaşlar ana arıyı öldürme şansı da var yani. Ama günlük yumurta olduğu için arkadaşlar ananın burada olduğunu %90 eminim yani. Sandık değişince arı da şey yapıyor arkadaşlar. Baran Efendi, bu sandık üst kat burada dursun. Adam üst katı koymuş bu tahtanın üstüne. Öyle de şey yapmış yani. Gelen oğlu oraya koymuş. Evet arkadaşlar. Ne fayda. Şimdi şunu da şu şekil çekilin bakayım. Buraya koyacağım. Daralsın ki başka arılara da maruz kalmasın. Şimdi arımızı kontrol ettik. Arı gençtir. Yumurta atıyor. Herhangi bir hastalık belirtisi yok.
Anayı göremedik ama bu sıcakta biraz da sandığı da değiştiriyoruz ya, arı strese girmesin diye arkadaşlar. Ne fayda? Arıyı fazla rahatsız etmek istemiyorum. Gece de taşıyacağım ya. O yüzden bu arımızı aktardık. Gece götüreceğiz inşallah. Ey mübarek. Evet. Eğer arı alacaksanız arının genç olmasına bakın arkadaşlar. Ana arı yani. Ana arı gençse arkadaşlar korkmayın. Biraz beslediniz mi Allah'ın izniyle en iyi şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, arımızı sandığımıza aktardık. Kontrol ettik. Herhangi bir hastalık yok. Düzenli bir yumurta atmış. Yani hatta bir çıtasını falan da süzeceğim. Sonra da besleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da böyle anlatmış olduk. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.